Merhaba arkadaşlar, kanala ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün University of California San Diego'dayız. Şu anda hatta bilgisayar mühendisliği, elektronik mühendisliği fakültesindeyim. Çok tatlı burada böyle. Böyle robotçuk tarzı, oyuncak tarzı şeyler var. Bu binanın özelliği, bu binanın böyle tepesinde böyle değişik duran, böyle düşecekmiş gibi bir duran böyle küçük bir bungalov ev tarzı bir şey var. Hoş bayağı. Benim burada arkadaşım Erkut çalışıyor. Burada doktorasını yapıyor. Ondan dolayı işte buraya geldik ve hatta laboratuvarları vesaire gösterdi. Ben de size biraz daha hem kampüsü hem burada fakülteleri gösteriyor olacağım. Hemen kamerayı çevirelim, göstermeye başlayalım. Okul çok tatlı. Zaten Kaliforniya olduğu için hava her zaman çok güzel. Bir de San Diego'dayız. Şu bina tabii şu an buradan tersten görünüyor. Buranın tepesinde 7. katta böyle bir bina var. Hatta yukarı çıkıp göstereyim ben size. Burada hocaları görüyoruz. San Diego hocalarımız. Çağıralım asansörü. Geldi. Evet, bayağı aslında üniversite gezmiş oldum Amerika'da. Hem yani doğu yakasında zaten Brown'dan falan video attım gördünüz. Hem de batı yakasında şimdi University of California'nın San Diego'sundayım. Bir de University of California'nın Santa Barbara'sına gideceğim. Orada da bir süre kalacağım. Orada yakın arkadaşlarımdan Kemal okuyor, doktorasını yapıyor. Bayağı bizim Sabancı'dan zaten doktoraya Amerika'ya gelen olduğu için bir de Kaliforniya çok tercih ediliyor. Benim de bayağı arkadaşım var burada. Hemen kamerayı çevirip gösteriyorum. Böyle yani 7. kattayız. 7. katta aslında bir müze tarzında bir şey yapmışlar böyle. Amacı ne bilmiyorum. Şu an hafta sonu diye ziyarete kapalı, giremiyoruz. Ama hafta içi ziyaret edebiliyoruz. O zaman ben alt kata ineyim. Herhangi bir sorusu olan varsa tabii sorabilir bana. Cevaplarım. Bu sabah tabii bana göre sabah, size göre akşam oluyor. Bir yayına katıldım. O da böyle yurt dışında yüksek lisans bulma üzerineydi. Bayağı konuştuk. Konuda yeni videoda gelecek yakında. Hemen burada neler asılı bir bakalım. Çeşitli staj programları da var aslında. Ha, gönüllü arıyorlarmış. 200 dolar mı? Wow. Gerçekten iyi para veriyorlarmış.
Burası. Hemen şu anda bir kata indim. Burada mezun öğrenciler, mezun diyorum. Yüksek lisans doktor öğrenciler için lounge var. Buranın yurt imkanları da gerçekten çok iyi. Ben işte arkadaşım Erkut'un şeyinde kaldım. Yurtunda kaldım. Gayet güzeldi. Zaten buraya 10-15 dakika yürüme mesafesi. Sabancı gibi biraz da böyle kampüs yaşamı var. Ama kampüs çok büyük. Gerçekten çok büyük. Bir de çok tatlı yani, çok güzel. Bakalım etrafa. Evet. Sanırım internetimiz geri geldi. Amerika'da daha ne kadar kalacağım? Yaklaşık 1,5 ay daha falan buradayım. Burada Kaliforniya'yı bitirdikten sonra Texas taraflarına geçeceğim. Sonra Louisiana'ya, New Orleans falan. Sonra işte zaten uçuşum benim Miami'den Florida'ya geçmem gerekiyor. Bayağı vakit var daha. Benim zaten Kasım sonunda, 30 Kasım'da dönüşüm. O noktada daha buradayız. Evet, Erkut burada. Canlı yayın açtım.
Kiminle konuşuyorsun?
Sabancı'dan falan katılanlar var, dinleyenler var.
Selam.
Evet Erkut, sen anlat, ne yapıyorsun burada?
Ben burada doktora yapıyorum. <laughs> Elektronik mühendisliğinde ikinci senemdeyim şu anda.
Sen çok iyi. Ben sana birkaç soru soracağım.
Sor.
Sabancı'da ne yaptın?
Sabancı'da lisansımı ve master'ımı yaptım.
Hı hı.
Yine elektronik mühendisliğinde. Yani şu anda da yani doktoraya geldim. Burada doktoramı tamamlıyorum.
Neden burayı tercih ettin? San Diego'yu?
Ya çalıştığım alanda özellikle yani en iyi üniversiteden muhtemelen de en iyi üniversite burası olduğu için burayı tercih ettim.
Sabancı'dan Yaşar Hoca da burayı tercih etmiş.
Ya Yaşar Hoca evet buraya şeye geldi yani hani
Bir senelik mi geliyor onlar?
evet guest scholar olarak geldi yani şey mesela bunu daha başka bölümlerdekiler hocalar da yapmışlar. Yani mesela Kamer Hoca bir iki sene önce yapmıştı.
Ohio'ya mı gitmişti o?
Galiba emin değilim ama o da yani guest scholar olarak bir sene sabbatical'ını yapmıştı.
Gel bir yandan yürüyelim, kampüsü gösterelim. Ha, sen çantayı alabilirsin.
Aynen çantayı alayım ben.
Erkut sağ olsun beni burada misafir ediyor. Bana gösteriyor buraları. Labları falan gezdik şimdi. Senin diğer alternatifler neydi?
Diğer alternatiflerim arasında
Sen Avrupa başvurdun değil mi? İsviçre başvurdun.
İsviçre başvurdum bir de Leuven'e başvurmuştum.
Hı hı.
Hani Leuven'den, ETH Zürich'ten, Columbia'dan, Caltech'ten. Yani hani
Ben şey diyorum, Kolombiya'ya, New York'a giderdim veya Caltech'e giderdim diye de. Sen herhalde buradaki hoca çok iyi diye burayı tercih ettin.
evet buradaki hoca çok fazla iyi olduğu için. Ha oradaki hocalar kötü değil, oradaki hocalar da çok iyi. Yani hani bazıları hatta kendi alanlarında yine pioneer diyebileceğimiz seviyede.
Hı hı.
Özellikle Columbia'daki hoca.
Şeyi mesela hani bu belki aranızda bilgisayar mühendisliği veya elektrik elektronik okuyanlar varsa biliyorlar.
Sen zaten Erkut zaten çap yaptı. Çapı bitirdin mi sen bilgisayarla?
Ha?
Sen çift anadal yapıyordun ya. Bilgisayar elektronik.
Derslerini bitirmiştim, evet.
Ha.
Şey daha sonra da artık lisanstan sonra da yüksek lisansta şeye yöneldim. Yani hani elektroniğe yöneldim ama yani hani işin bilgisayar kısmında özellikle yani kriptografi kısmını, dijital kısmını, hani bu computer architecture kısmını, daha çok mühendisliğine, hardware'e yönelen kısmını hiç bırakmadım.
Hı hı. Hı hı. Sen yüksek lisansta da mı aynı alanda çalışıyordun?
Evet.
Sabancı'da. Peki direkt şey düşünmedin mi lisansı bitirince çıkmayı? Niye yüksek lisansta yaptın?
Ya birazcık yani aslında düşündüm hani lisanstan sonra çıkmayı ama o zamanlar ailemin sağlık durumları gibi durumlar söz konusu olduğu için ve hani evet, yani hem pandemi dönemi hem ailedeki sağlık dönemleri, sağlık durumları, hani böyle durumlar olduğu için şey yapamadım yani.
Hı. Pandemi dönemiydi o zamanlar. Hı hı.
Ben yani master için de 2 sene daha kalmaya karar verdim. Master'dan sonra da şeye geldim işte hani buraya geldim.
Doktoraya buraya geldin.
Evet.
Şimdi bir yıldır buradasın.
Evet.
Genel olarak memnunsun hayatından.
Evet, memnunum. Hani alışma süreci biraz bayağı zor oldu benim için en başlarda. Ama alıştıktan sonra aslında yani şey oluyor. Yani şöyle özetleyebilirim. Birinci sene fragman, ikinci sene artık yani biraz daha işin içine girmeye başlıyorsun yani. Hani mesela birinci sene birazcık daha hayatta kalmayla geçti benim için. Yani nasıl yemek yaparım, nasıl şey yaparım hani
Bir internet gitti geldi galiba.
ev hani hangi spor yapabilirim?
Hı hı.
Yani ikinci sene artık birazcık daha işin luxury kısmı veya şey kısmına girebiliyorsun yani. Donatma kısmını.
Toplamda 3-4 yıl sürüyor dedin, değil mi?
Evet.
Yaklaşık 4 yıl genelde.
Hani master'ını yaptıktan sonra doktora yapmanın öyle bir avantajı var. Yani yoksa mesela lisanstan direkt doktora gidersen 5-6 yıl çünkü yani master artı doktora teknik olarak o.
Bir de sen research assistant'lık ya da teaching assistant'lık yapıyor musun?
Yok.
Yapmıyorsun.
Master'da
Kampüste internet iyi değil galiba. Heh, geldi.
yani
TA'lik yaptın, Sabancı'da yaptın.
Sabancı'da yaptım.
Hı hı.
Hani Sabancı'da yapmıştım TA'lik. LA'likte, TA'likte. Burada yapmıyorum. Hani burada optional.
Burada ama yapınca ekstra bir para almıyor musun? Maaş falan. Ha, senin zaten bursun var diye.
Yok çünkü aynen. Çünkü ben burada grad student researcher olarak rol alıyorum.
Felaket donuyormuş. Ama bence şu an iyi. Şu an herhalde iyi.
Durmak lazım. Hareket edince donuyor.
Olur öyle. <laughs> Şu anda şey yapmıyorum yani asistanlık yapmıyorum ama zaten grad student researcher olarak buradayım ben yani. Benim görevim araştırmacılık.
Evet.
Ben labda çalışıyorum. Yani araştırmamı yapıyorum, tezime odaklanıyorum.
Soru sormuş biri de yanıtlar mısınız demiş. Tekrar sorarsan çünkü gidiyor burada sorular. Ya da gelmiş. Oo, bayağı bir soru gelmiş aslında. Yayın kalitesine laf etmişler. Evet, ne yazık ki internet çok iyi değil burada.
Leuven'den kabul almıştım. Evet.
Leuven'e neden gitmedi? Leuven nerede bu arada?
Belçika'da.
Ha.
Şey, Leuven'den aldığım kabul de şöyleydi. Hani benim alanımda o Belçika'da IMEC diye bir firma var.
Hı hı.
Hani yani başarılı bir elektronik firması. Hani onların IMEC'le Leuven'in ortak PhD'si var. Hani ben aslında hem IMEC'in çalışanı olacaktım hem de Leuven'de doktora öğrencisi olacaktım.
Hı.
Yani kabul almıştım ona. Ya ama düşündüm aslında hem kariyerim için
Sen çevir. Hem kariyerin için.
hem de yani hani gelecekteki fırsatlar için, yani ne kadar yükselebilirim yani hani kendi alanımda yetkinlik için ve o hocamı da göz önünde bulundurarak, yani hani buradaki hocanın statüsünü hani seviyesini göz önünde bulundurarak buradan buraya yönelme kararı aldım.
Hı hı. Bir de Amerika istiyordun sen daha çok Avrupa'dan ziyade herhalde.
Evet, hani Avrupa'dan çok Amerika istiyordum. Avrupa'ya da başvurmuştum ama ETH Zürich ve Leuven'den kabul gelince de aklım karışmamıştı değil. Özellikle ETH Zürich'ten kabul geldikten sonra.
Burs da verdi mi?
Evet.
Ha.
Hı hı.
Oradan burs almak zor çünkü. Erkut işte bayağı çalışkan öğrencilerimizden. Dur, başka sana soru gelmiş mi sorayım. İlk yılın mı diyen olmuş. Evet, ilk yılın.
İlk yılım bitti, ikinci yılım şu anda.
Aynen, ikinci yılın. Bakalım başka bir şey var mı? Selamlar diyenler olmuş. Tamam. Okulun imkanları nasıl genel olarak? Her şey var.
Evet, her şeyi bulabiliyorsunuz yani. Zaten Grad Housing'in içinde market vesaire de var.
Hı hı.
Hani marketimiz, yani havuzumuz, gym, yani şey.
Evet. Havuz da gördüm ben. Açık havuz gördüm ya bayağı.
Evet var. Hani şeyde o açık havuzun yanında hatta bar da var bir tane.
Hı. Çok iyi. Her şey var yani. Şurada zaten karşıda yemek yerleri var yazmışlar. Burası böyle üniversite merkezi ama böyle küçük bir AVM gibi aslında. Bayağı her şey var. Hoş, biz de bir şeyler yiyeceğiz zaten birazdan.
Kampüs zaten fazlasıyla büyük. Hani teknolojik imkanları olsun. Hani sana sağlayabildikleri olsun. Research funding'i olsun. Her şeyle yani bayağı Ferrari ya.
Hı hı.
Öyle demek aslında en mantıklısı yani.
Sıralamalarda kaç burası? Bayağı iyi herhalde sıralamalarda.
Sıralamalarda iyi. Yani hani UCSD daha yeni kurulan bir üniversite.
Öyle mi? Bilmiyorum.
Yani hani 60'ların sonu 70'lerin başı.
Hı hı.
Yeninden kastımız o yani. Mesela bunu başka UC'lerle kıyaslayınca onun yani mesela UCLA veya Berkeley'ine
Onlara başvurmuş muydun?
yani Berkeley'e başvurmuştum.
Hı hı.
Şey UCLA'ya başvurmadım. Onların mesela ya hani şeyi var. 30-40 sene şeyi var. Ya hani head start'ı var. Yani evet, yani UCSD hot shot aslında.
Hı, tabii daha eskiler.
Hani yani hızlıca ilerliyor rankinglerde. Ama rankingleri geçtim yani kendi alanında da en iyisi olduğu için. Zaten yani bizim alandaki en iyi firmalarla da anlaşmalar mevcut. Qualcomm'un zaten sen Qualcomm'da şeyini gördün yani.
Burada burada.
Evet, hatta giriş katında Jacobs'ın şey var yani hani Qualcomm konferans odası var. Gördün sen belki onu.
Evet. Şu hamakların olduğu yeri gösterelim ya. Orası çok tatlıydı.
Olur.
Neredeydi? Şu taraf mıydı?
Buradan gideceğiz.
Tamam gidelim. Biraz
Benim de kafam karıştı bir disoriented oldum. Başka soru var mı?
şeyi var. Yurt olanakları nasıl? Yurt çıkıyor mu?
Grad student olarak şöyle hani
Garanti mi ilk senende?
ilk 2 sene garanti gibi derdim ben. Hani tabii ki ne kadar erken başvurduğuna da bağlı. İlk 2 seneden sonra olasılığın çok düşüyor. Yani neredeyse sıfır kadar. Ondan sonra yani grad housing iş
Ama Kemal'e çıkmış, sıfırda değil o zaman.
yani neredeyse sıfır. Kemal çok şanslı.
Evet.
Kemal gerçekten çok şanslı. O UC Santa Barbara'da bir arkadaşımız bizim. Hani yani grad housing çıkmayınca da artık ikinci seneden sonra o zaman kampüs dışında evler bakmaya başlıyorsun. Yani orada da kiralar 1,5 katına falan çıkıyor.
Onlar da pahalı oluyor.
1,5-2 katına falan çıkıyor kişi başı.
Peki genel olarak doktora da şey şikayeti oluyor. Doktora da aldığım maaş yeterli olmuyor vesaire diye.
Evet, doğru.
O konu zor mu, değil mi?
Evet. Hani hatta bu UC'lerde de Kaliforniya pahalı bir eyalet. Bayağı UC'ler arasında grev de oldu.
Hı hı.
Şimdi maaş arttırımına gittiler. Step step yani step stepwise maaş arttırımı oluyor bizde de şu anda. Yani şimdi bir maaş arttırımı oldu Eylül'de. Kasım'da galiba bir tane daha şey var, arttırım var.
Evet.
Şimdi böyle yavaş yavaş maaşı yukarıya çekiyorlar ama
Çünkü Amerika'da da bayağı enflasyon var. Her şey pahalılaşıyor yani burada da.
evet.
Evet.
Evet, yani hani mesela şeye geçtiği zaman bana grad housing için çıktığı zaman muhtemelen maaşımın %65 %70'i şeye gidecek, ev kirasına gidecek.
O zaman da evet sıkıntı oluyor.
Evet.
Hemen size göstereyim. Burada böyle küçük bir havuz bir şey yapmışlar. Burada da hamaklar var. Bayağı her yerde hamaklar var. Buralarda böyle şey yapılıyor. Oturulabiliyor. Biz o zaman yavaştan yemeğe gidelim. Zaten yayında çok sorunumuz.
Yes.
İsterlerse direkt başka video çekelim.
Evet, sorularını her zaman sorarım. Soruları
Biri şey yazmış, sana LinkedIn'den soru sorabilir miyim? Öyle mi?
LinkedIn kullanıyor mu sorabilir.
Tamam. Yazarsın. Erkut da görünce, müsait olunca cevaplar o zaman. Tamam o zaman yayını bitirebiliriz bence.
Yok.
Biraz göstermiş olduk kampüsü. Zaten çok tatlı bir kampüs. O zaman ne diyoruz? Sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sabancı ve çimlere videosu var. Evet. Ha, bir şey yazmış. Lisans not ortalaması kaç?
Lisans not ortalamam 3.88'di.
3.88. Yani çok yüksek değil. Bir 4 değil. Ama yine de kabul alabilmişsin.
E tabii. E tabii.
<laughs> Senin yan dalda var mıydı?
Ha, master'da var. Yok.
Ha.
We were thinking about it, but I have way too.
Master'da kaçtı? Master 4 mü?
Master 3.97 idi.
Master'da iyi yapmışsın ama Master'da zaten daha kolay yapılıyor değil mi? Yoksa yine mi zor?
Yok, hayır ya. Ya daha yüksek ortalama yapmak daha kolay hani master'da.
Hı hı.
Dersler şey kadar kolay ya, hani lisanstan daha kolay diyemem dersler için. Daha zor bile sayılabilir.
Hı hı.
Ya birazcık benim eşekliğim aslında, hani ben ders sayılarımı bitirmiştim. Hani ders sayısı olarak bitirmiştim.
Hı hı.
Ortalamam 4'tü. Daha sonra ya hani ekstradan iki ders daha aldım. Bir tanesi A, aynen, bir tanesi A eksi aldım bir tanesinden.
Onlar mı düşürdü?
O yüzden 3.97 oldu.
Anladım.
Yoksa yani ders aldım.
4'le bitirebilirdin yoksa.
Aynen.
İyi, güzel. Sonra başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Bir tane sinek gidiyor. O zaman bu yayını bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.
Artık.